Türkiye gündemi rüşvet ve yolsuzluk operasyonuyla çalkalanırken yaşanan süreç yirmi sekiz yıl öncesini akıllara getirdi. bin dokuz yüz seksen üç seksen yedi yıllar arasında başbakanlık yapan Turgut Özal döneminde de yine benzer bir operasyon düzenlenmişti. bin dokuz yüz seksen beşte dönemin Devlet Bakanı İsmail Özdağlar, rüşvet almak ve görevini kötüye kullanmak iddiasıyla meclis tarafından Yüce Divan'a sevk edilmişti.
Kamuoyunda ses kasetleri delil olur mu tartışmalarının olduğu bir dönemde dönemin Devlet Bakanı İsmail Özdağlar ve Anayasa Mahkemesi Yüce Divan sıfatıyla yaptığı yargılamada işte ses kasetlerinin de delil olarak değerlendirdi. Diğer delillerle birlikte de e, görevi kötüye kullanmakın hakkında mahkumiyet kararı verildi.
O dönemde Cumhuriyet Savcısı olarak görev yapan Reşat Petek süreci Kanal Türk'e değerlendirdi.
Dönemin Başbakanı e, Turgut Özal da e, kendisine bu iddialar geldiğinde e, dokunulmazlığının kaldırılması noktasında bizzat kendisi girişimde bulundu. E, ve e, çok iyi hatırlıyorum, e, rahmetli Turgut Özal'ı da e, bu yönde kendi bakanı da olsa hukuktan, adaletten, haktan yana aldığı tavır nedeniyle de toplumda da e, toplum vicdan, vicdanında da çok iyi bir yer edinmişti.
yirmi sekiz yıl aradan sonra bu kez de benzer bir soruşturmada baş müzakereci Egemen Bağış, Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar, İçişleri Bakanı Muammer Güler ve Devlet Bakanı Zafer Çağlayan'ın isimleri anılıyor. Dört bakanın istifa ettiği de iddia ediliyor. Peki istifa hangi durumlarda söz konusu olabilir?
Bir bakan mesela niye istifa eder? Eğer gerçekten e, kamuoyu nezdinde suçlandığı bir takım deliller ortaya çıkar ise e, bunlarla ilgili soruşturmanın selameti bakımından e, kendisi e, adalete katkıda bulunmak amacıyla görevden affını isteyebilir.